Babacığım neler oluyor burada? Evet baba. Mobilyacılar geldi. Sizin yeni ranzanızı kuruyorlar. Ne? Ranza mı? Gerçekten mi? Dilerseniz kendiniz bakın. Biz bunu nasıl görmedik? Abla odamızda gerçek bir ranza var. Babam doğru söylüyormuş. Bize bir ranza almış. Ay baba çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler baba. Bizim işimiz bitti abi. Her şeyi kurduk. Ellerinize sağlık. Kızlar, küçük sürprizimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Anne şu an o kadar mutluyum ki anlatamam. Çok teşekkür ederim sana da. Güle güle uyuyun. Hem size yeni nevresim takımları da aldık. Ben bir üst ranzaya bakayım. Sonuçta artık uyuyacağım yer orası. Aa, merhaba abla. Ben de tam uyuyacağım yerde biraz araştırma yapıyordum. Beğendin mi? Anne! Biz bunu neden düşünmedik? Şimdi hep kavga edecekler. Kızım, ablanın yeri orası. Anne ya bana ne? Neden hep en güzel şeyleri büyükler yapıyor ki? Kızım sen düşebilirsin oradan ama. Ne yani, ablam düşemez mi? Bana ne? Ben aradan çekiliyorum. Tamam o zaman Limon. Bu akşam üstte sen uyu. Ya anne! Dur kızım, bir bildiğimiz var herhalde. Nasıl yani? Ben küçük kızımı tanırım. Onunkisi yalnız bir heves. Birkaç gün üstte uyusun. Zaten yüksekten korkar ve merdivenlere inemez. Yani bir şekilde kendisi aşağıda uyumak için bize gelecek elinde sonunda. Her zamanki gibi haklı çıkacağın için ne dersen yapmaya hazırım. Teşekkürler. Limon kızım, sen ödevlerini neden odanda yapmadın? Senin yanında durmak daha eğlenceli. Ne yapıyorsun peki, ödevin ne? Öğretmenimiz ilerideki mesleğimizi çizmemizi istedi. Ben de bir astronot olacağım. Peki ablan ne yapıyor biliyor musun? İçeride mi? O babamın yanında. Hadi o zaman. Ben bütün işlerimi hallettim. Tüm bulaşıkları yıkadım. Onların kuruması gerek. Biz de yanlarına gidelim. Diyeceğim ama... Ay saat 9:30 olmuş. Sizin hemen uyumanız gerek. Tabii anneciğim, hemen. Nasıl yani? İlk değişimde hemen uyumaya mı gideceksin? Hem de ranzanın ikinci katında. Tabii canım, şimdi anladım. Erken uyumanın tek nedeni ranza. Tabii ki. İyi geceler kızlar. İyi geceler anne. Allah rahatlık versin baba. Sana da anne. Işığı kapatıyorum.
Abla, ben bayıldım bu ranza olayına. Benim için çok bir şey değişmedi aslında. Yerden yine aynı yükseklikteyim. Abla, burası o kadar yüksek ki buradan tüm miniş şehri gözükür. Abartma. Abartmıyorum bir kere. Burası çok yüksek. Buradan her yeri görebilirim. Ne kadar harika değil mi? Hı hı. Hem burada zıplamak da çok eğlenceli. Bak bak bak. Limon zıplama. Of tamam. Hiç eğlenceli değilsin. Ben uyuyorum. Allah'ım şükürler olsun. Ay, uyuması bile bir garip ya.
Abla,
Hadi uyan. Abla uyuma taklidi yapma. Hiç beceremiyorsun. Uyumuyorsun değil mi? Abla uyuma. Neden uyuyorsun ki? Ben çok korkuyorum. Ya aşağıdan bir anda bir şey çıkarsa? Aslında aşağıyı görmediğim için bir anda bir hayalet çıkıp beni yiyebilir. Ama neyse ki battaniyemi uyumadan önce görünmezlik suyu ile birazcık ıslattım. Böylece battaniyemin altına girdiğimde canavar beni görmeyecek. <laughs> Çok zekiyim. Bir ses geldi sanki. Burada kalırsam hayalet yerimi bulur. Çünkü gece çocuklar uyuduğu için hayaletin ilk baktığı yer yataklar olur. Ay, gelir ve belki de battaniyemi yer. O zaman görünmez olamam ve beni de yer. Hemen buradan başka bir yere saklanmam lazım. Ay ya düşersem? Merdivenlere çıkmak çok kolay ama inmek neden bu kadar zor? İnemiyorum ya. Of, hayalet beni yiyecek. Ay. Abla. Abla uyanır mısın artık? Ben buradan inemiyorum. Tüm gece burada kaldım. Abla ama hiç korkmadım biliyor musun? Korkmadım bir kere ben. Abla beni buradan indir. Abla! Ya uf ya. Uyandırdın beni. İn işte merdivenlerden. <sighs> Çok zeki bir ablam var. Abla inemediğim için senden yardım istiyorum zaten. Dur bekle geliyorum. Hadi in sen, ben seni tutarım. Teşekkür ederim. Abla bir de ben hiç üstü sevmedim. Bu yüzden artık aşağıda uyusam olur mu? Sadece sevmediğin için mi? Tamam. Birazcık korkmuş olabilirim. Ay tamam olur. Hadi şimdi hazırlanalım yoksa okula geç kalacağız. Tamam.
Kızlar benden önce uyanmışsınız. Limon sağ olsun. Anne, anne, yatağımız bir rahattı ki sanki 3 gün uyumuş gibi dinlendim. Ya sen nasıl bir oyuncusun? Şş, abla. <laughs> Tamam, aranızdaki her neyse daha fazla kurcalamayacağım. Ranza problemi çözüldü mü? Evet anneciğim, bu geceden sonra üst benim. Evet, çünkü ben canavarlara yem olmak istemiyorum. Bir şey mi dedin kızım? Hayır, hayır, hayır. <laughs> Bence büyükler üstte uyumalı. Hem aşağısı kutu gibi küçücük. Sanki kimse seni görmüyor gibi her yeri kapalı. Çok sevimli. <laughs> Anlaşıldı. Biraz korkmuşuz galiba. Tamam hadi kahvaltıyı hazırlayalım gelin. Çok iyi olur çünkü çok açım. Ya ben de.